Ya Süleyman, ya araya bir sürü laf girdi. Sen sabahtan beri görünmüyordun ha? Nerelerdeydin, neyin peşindesin?
Ben neyin peşindeyim?
Ha?
Ben şunun peşindeydim Nedime.
Nasıl aldın bunu?
Ya senin kocan çok zeki, bilmiyor musun? Biraz kafayı çalıştırdım. Köydeki arsa geldi aklıma. Bir haftada da satıldı. Hemen ben de o parayı aldım, borcumuzu ödedim ve gittim tapuyu aldım. İşte bu.
Ne yaptın? Ne yaptın, ne yaptın?
Ee, arsayı diyorum işte, arsayı sat, sattım.
Arsayı sattın.
Ha?
Sen, sen bana sormadan arsayı nasıl satarsın?
Ya ne yapayım Nedime yani? Sana da iyilik yaramıyor Allah aşkına, delirme ya. Ya sen demiyor musun bana ev lazım, tapu lazım değil mi? İşte hepsini aldım geldim. Daha ne istiyorsun ya?
Sen, o arsa, o arsa bana rahmetli babamdan nişan hatırasıydı be. Ha? Sen bana sormadan o arsayı nasıl satarsın? Sen şimdi benim malımı satıp bana mal mı aldın yani?
Ya Nedime yeter. Yeter. Kör ölmüş badem gözü olmuş be. Sen yıllardır o arsanın lafını ağzına almadın. Biz o arsayı yıllardır icara vermedik. Şimdi ne oldu? Evin oldu, eve kondun. Üstüne para arttı, paraya da kondun. Ya Nedime, daha ne istiyorsun? Allah gözünü doyursun be. Aa, aa.
Ne dedin sen? Ha? İşi gücü bıraktınız. Efendilerinizin dedikodusunu mu yapıyorsunuz? Ne parasıymış bu?
Ya, Ali Hanım şey, biz şimdi başka bir mevzudan...
Hiç utanmanız yok mu sizin? Ha? İyi ki meydanı boş buldunuz. İstediğiniz gibi at koşturuyorsunuz. Size mi kaldı konağın mali işleri?
Aliye Hanım, siz yanlış anladınız.
Kes! Terbiyesizler. Haddinizi bilin.
Ali Hanım, bizim sizin karşınızda boynum her zaman kıldan ince, bilmiyor musun?
Bir daha benimle, Yeliz'le veya konakta yaşananlarla ilgili konuştuğunuzu duyarsam hiç acımam, kovarım sizi. Kendinizi sokak ortasında bulursunuz. Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Duyduk. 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 Duyduk Aliye Hanım, duyduk.
Güzel. Şimdi bir bardak su ver bana.
Herkes işini yapsın. Haddinizi bilin. Yerinizi bilin. Çok iyi bir insan olduğum için barınıyorsunuz bu konakta. İpler benim elimde, unutmayın. Tabii Yeliz'in de. Sizi def etmem için bir sözüm yeter de artar bile. Sizi son kez uyarıyorum.